Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve Rablerine dönecekleri için yapmakta oldukları işleri kalpleri titreyerek yapanlar, işte onlar iyiliklere koşuşurlar ve iyilik için yarışırlar. Biz hiç kimseyi gücünün yettiğinden başkasıyla yükümlü kılmayız. Nezdimizde hakkı söyleyen bir kitap vardır ve onlar haksızlığa uğratılmazlar. Hayır, onların kalpleri bu hususta cehalet içindedir. Ayrıca onların bundan öte bir takım kötü işleri vardır ki onlar bu işleri yapar dururlar. Nihayet refah ve bolluk içinde olanlarını sıkıntıya uğrattığımızda bakarsın ki onlar feryadı basarlar. Boşuna feryat etmeyin bugün. Zira bizden yardım göremeyeceksiniz. Çünkü ayetlerimiz size okunurdu da buna karşı siz arkanızı dönerdiniz. Kafa tutardınız ve geceleyin hezeyanlar savururdunuz. Onlar bu sözü, Kur'an'ı hiç düşünmediler mi? Yoksa kendilerine daha önce geçmişteki atalarına gelmeyen bir şey mi geldi? Yoksa peygamberlerini tanımadılar da bu yüzden mi onu inkar ediyorlar? Yoksa onda bir delilik olduğunu mu söylüyorlar? Aksine o kendilerine hakkı getirmiştir. Halbuki onlar haktan hoşlanmamaktadırlar. Eğer hak onların kötü arzu ve isteklerine uysaydı mutlaka gökler ve yer ile bunlarda bulunan kimseler bozulur giderdi. Hayır, biz onlara şan ve şereflerini getirdik. Fakat onlar kendi şereflerine sırt çevirirler. Resulüm, yoksa sen onlardan bir haraç mı istiyorsun? Rabbinin vergisi daha hayırlıdır. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Gerçek şu ki sen onları doğru bir yola çağırıyorsun. Fakat ahirete inanmayanlar ise ısrarla yoldan çıkmaktadırlar.